Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün hava gerçekten çok soğuk, üç derece. Ee, geçtiğimiz haftalarda elime biraz kitap ulaşmıştı. Onları sizlerle paylaşacağım. İki tanesini ben almıştım. Geri kalanlar hediye gelmişti. Hepsini böyle topluca göstermek istedim. Aslında günlük vloglarımda birkaçını göstermiş olabilirim. Belki görmüşsünüzdür. Tekrar böyle bir video çekip hepsini göstermek istedim. Topluca göstermek istedim. Toplam bir yirmi bir tane kitap göstereceğim sizlere. Ee, dediğim gibi iki tanesini ben almıştım. Geri kalanı e, hediye geldi. Hepsini bu videomda göstereceğim. Şöyle kahvemi yapmıştım arkadaşlar. İçiyordum. Hava çok soğuk malum. Sizler de kahvenizi ve e, çayınızı hazırladıysanız arkadaşlar videomuza geçelim. Umarım bu videomu keyifle izlersiniz. Çok güzel kitaplar geldi, e, ulaştı elime arkadaşlar. Bu kitaplar için tekrar çok çok teşekkür ederim. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde bayağı bir kitap geldi. İlk olarak benim almış olduğum iki tane kitap vardı. Bir tanesi buydu. Tuzla Doyum. Ben bu kitabı gerçekten çok merak ediyordum. Herkes de görüyordum. Herkes böyle çok severek okuduğunu söylüyor, söylüyordu. Anladığım kadarıyla yazarın en çok okunan kitabı bu. Şöyle ince bir kitap. Hatta ben bu kitabı okudum arkadaşlar. Birkaç sayfam kalmış. Şubat ayında başladım. Hemen gelir gelmez başladım çünkü çok merak ediyordum. Ee, yazarın diğer kitaplarına baktım. Yine Amazon'da onlarda hani fiyatları çok e, uygundu bence yani. Dedim ki yazarın bir kitabını alıp okuyayım. Eğer seversem diğer kitaplarını da alıp okurum zaten ki yazarın e, bu kitabını da çok beğendim. Tavsiye de olsun sizlere arkadaşlar. Tavsiyede de bulunmuş olayım bu kitabı. Ben sevdim yani. Tekrar okuduklarım videosu çekersem orada da yine tekrardan sizlere bahsederim. Bir diğer merak ettiğim ve geçen yıldan beri hani okumak istediğim bir kitaptı. Kızın Hikayesi, Ena Ernok'un kitabı. Ben bu yazarın birçok kitabını okudum. Ee, Genç Adam kitabını okudum. Bir Kadın, Olay, Seneler, yani Babamın Yeri. Birçok kitabını okudum. Galiba bir iki kitabı falan kaldı yazarın okumadığım. Ee, bir de bu kitabı vardı okumadığım yine. Hatta geçen yıl kitapçıda görüp e, böyle kitapçıda görüp videosunu çekmiştim, fotoğrafını çekmiştim ama almamıştım. E, o ara gerçekten fiyatı çok yüksekti. O yüzden almadım diye hatırlıyorum. Ama aklımdaydı, sepetimdeydi. Baktım e, birazcık fiyatı düşmüş Amazon'da. Hemen kaçırmayayım, alayım dedim arkadaşlar. Zaten sevdiğim de bir yazar. Bir solukta okuyacağımı düşünüyorum bu kitabı. Özlemiştim de zaten. En son geçen yıl okumuştum e, bu yazarın kitaplarını. Özlemiştim. O yüzden alayım okuyayım dedim. Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar Annie Ernaux. Okumadıysanız da diğer kitaplarını da öneriyorum. Bu kitabını da okuduktan sonra yorumlarımı sizinle paylaşırım. İlk olarak on bir tane e, kitap hediyesi geldi bana. Onları göstereceğim. Bir tanesini, e, bir tanesini ben okumuştum daha önceden. O yüzden bu videomda onu göstermeyeceğim. Okuduğum için göstermeyeceğim. Diğerlerini göstereceğim. Onu bir kenara ayırdım. İlk olarak şöyle Kitap Yiyici isimli bu kitap geldi. Bu kitabı da geçen yıldan beri yine çok merak ediyordum. Okuyan herkes çok sevdiğini söylüyordu, öneriyorlardı. Ben de çok merak ediyordum arkadaşlar. Hatta bir videomda söylemiş olabilirim Kitap Yiyici kitabını çok merak ediyorum diye. Ee, belki oradan duy- duyup görmüş e, olabilir kendisi, bilmiyorum. E, ya da tahmin etmiştir benim e, bu tarz bir kitabı sevebileceğimi. O da olabilir. Yani ikisi de olabilir arkadaşlar. Kitabın arka kapağına da birazcık baktım. Gerçi konusunu az çok biliyordum ama yine birazcık baktım. İki tane küçük çocuk varmış ve bunlardan bir tanesi sihirli bir kitap e, yemiş. Daha sonra e, bazı kütüphanelere girip yine oburluk yapıp işte bazı kitapları yemeye devam ediyormuş. Ben de okuduktan sonra detaylı yorumumu sizinle paylaşırım ama şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Güzel bir kitaba benziyor. Kitap severlerin beğeneceğini de düşündüğüm bir kitap. Yani konusuna bakabilirsiniz. İlginizi çekerse sizler de edinebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi okuduktan sonra yine detaylı e, bir yorum yaparım. Sonrasında yine benim çok merak ettiğim bir kitaptı aslında Kıssadan Hisse. Bunu birçok kişide görmüştüm açıkçası. Merak etmiştim. Yine bu da Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkıyor arkadaşlar ve üçüncü baskısını yapmış. E, genelde zaten klasik kitaplar seviliyor biliyorsunuzdur. Arka kapağında çok güzel şeyler yazıyor arkadaşlar. Bakalım inşallah ben de severim. Kapak tasarımı da çok güzel değil mi ya? Çok değişik bir e, kapak tasarımı var. Bir diğer gelen kitap ise Yalanın Erdemi. Bu kitabı da birkaç kez Amazon sitesine denk gelmiştim. Ama böyle okuyup ama böyle okuyup e, tavsiye eden pek görmedim arkadaşlar. Yani o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Bakalım okuduktan sonra sizlerle paylaşırım zaten. Yine bu da Türk yine bu da Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkıyor. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bu da yine üçüncü baskısıymış. E, Joachim Zelter'in kitabı arkadaşlar. Düşlerinin Yaşayan Denizi diye bir de ismi var. Hem kapağı hem de ismi çok değişik, gerçekten güzel. Siyah kitaptan okuduğum e, ve sevdiğim çok fazla kitap var gerçekten. Şu an aklıma gelmiyor ama gerçekten çok fazla kitap var. E, güzel kitaplar basıyorlar yani. Bunu da daha önce görmemiştim ama merak ettim. Seveceğimi düşünüyorum. Bir ön yargı meselesi, diğeri de Kate Chopin e, yazarı. Ben daha önce Kate Chopin'den Uyanış isimli bir kitap okumuştum. Kadının yaşadıkları anlatılıyordu kitapta. Daha doğrusu topluma uymama, topluma e, karşı birazcık daha böyle toplumun e, toplumun ön yargılarının birazcık daha dışına çıkan bir e, kadının hikayesiydi birazcık. Birazcık böyle hani toplumda ön yargılı bakılan e, bir kadın diyelim Uyanış ama güzel. Yani ben sevmiştim açıkçası. Bu da yine benim tarzım da olduğunu düşünüyorum. Benim tarzımı yansıttığını düşünüyorum. Yine bir ön yargı meselesini yine o tarz bir kitap olduğunu düşünüyorum yani arkadaşlar. Bir diğer kitap ise Edith Wharton'ın Keyif Evi. Bu kitap bende vardı aslında önceden. E, hatta çok merak ederek almıştım ama büyük ihtimalle uzun süre kitaplığımda e, beklediği için ve okumayı herhalde bir süre sonra ertelediğim için birisine hediye ettim diye düşünüyorum arkadaşlar Keyif Evi'ne. Edith Wharton'dan da daha önce e, Edith Wharton'dan da daha önce Ethan Frome diye bir kitap okumuştum ve bayılmıştım. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. E, eğer elinizde varsa ya da e, bulabilirseniz bence o kitabı okuyun ama galiba e, iletişim yayınlarından çıkıyor. Daha sonra baskısı değişmediyse. E, ben çünkü iletişim yayınlarından okuduğumu hatırlıyorum. Bu kitabı da merak edip almıştım. Çok merak etmiştim hatta. E, yazarın başka kitapları da var benim çok merak ettiğim ama e, bu geldi arkadaşlar. Bununla devam edelim büyük ihtimalle okumaya. Bakalım. Bu da yine siyah kitaptan çıkıyor. Yine klasiklerden bir tanesi diye düşünüyorum o kitap. Ve güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle e, Y K Y yayınlarından dört adet kitap geldi arkadaşlar. E, Faruk Duman'ın Kader Atlas'ı, bir de bir tane daha kitabı vardı. Av Dönüşleri. Diğer kitabı. Hatta şu kitabını zamanım olsa Şubat ayında okumak istiyordum. Faruk Duman daha önce hiç okumadım. Sizler okudunuz mu? Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz eğer içinizde okuyanlar veya tavsiye edenler varsa. Merak ettiğim bir yazar, daha önceden okumamıştım. Diğeri ise Helen Garner'ın Benim Katı Yüreğim isimli kitabı. Bunu da daha önce görmemiştim açıkçası. Mark Ego'nun Gündüz ve Gece Düşleri diye kitabı geldi. Kapak tasarımı çok güzel. Şurada bulutların olması falan. Tatlı yani bir kapak tasarımı var. Bu ikisini de e, bu ikisi de yine böyle ince kitaplar arkadaşlar. Güzel olduklarını düşünüyorum. E, güzel olduklarını düşünüyorum. Bakalım bu yazarlarla da e, bu yazarlarla da ilk kez tanışacağım. Yine Faruk Duman'da olduğu gibi. İlk defa tanışacağım. Bakalım inşallah severim. E, Y K Y yayınlarından da dediğim gibi şöyle dört adet kitabım var. dört adet kitabım var şöyle.
Bu kitapları ben hikayemde paylaşmıştım. Konularını çok beğendiğimi ve almayı düşündüğümü böyle paylaşmıştım. Hani çok merak ettiğim kitaplar diye paylaşmıştım. Ve e, almayı düşünüyordum gerçekten arkadaşlar. Sepetimde bekliyorlardı çünkü. E, hediye olarak geldiler. O da orada görüp hemen e, sipariş vermiş e, benim için ve e, bunlar bana <laughs> hediye geldi arkadaşlar. Böyle bir şans oldu yani benim için. Çok teşekkür ederim tekrardan. İtaat Etüdü geldi. Hatta bu kitap gelir gelmez başladım. Çok merak ettiğim bir kitaptı gerçekten. Kapak tasarımı olsun, işte ismi olsun, konusu olsun bayıldım yani bu kitaba. E, merak ettim. O yüzden hemen başlamıştım. E, Şubat ayında bu kitabı okuyacağım. Bakalım, okuyorum yani şu an. Bu kitabı. Konusu falan çok ilgimi çekti. E, bir kadın karakterimiz var ve abisi, abisinin eşi evini terk ediyor, gidiyor ve abisi onu yanına çağırıyor. Böyle büyük bir yerde yaşıyor abisi, çiftlik gibi bir yerde yaşıyor ve abisi onu yanına çağırıyor ve e, oradaki işleri yapması için e, bir yardımcıya ihtiyacı olduğunu söylüyor ve o da abisinin evine geliyor. İşte burada yaşadıklarını falan okuyoruz arkadaşlar ama büyük ihtimalle bu geçmiş ve gelecek konulu bir kitaptır diye düşünüyorum. E, güzel yani, değişik bir e, kitap, şiirsel bir dille de yazılmış. Bunu Şubat ayında okuyorum. <laughs> Dediğim gibi okuduktan sonra yine detaylı bir yorumumu sizinle paylaşırım. Diğer kitabım Hamburg, e, Kayıp Zamanın Kumu. Yine çok merak ettiğim bir kitaptı. Yine Can Yayınlarından çıkan bir kitap. Bunu da çokça kişi de gördüm. E, kitabımız Hamburg şehrinde geçiyormuş arkadaşlar. E, burada insanlar yangından etkile, etkilenince bir e, kitapçı mı, kitap evi mi öyle bir yere sığınıyorlar ve burada e, onların yaşadıkları anlatılıyormuş. Yine kitaplarla alakalı bir kitap. Zaten kapağından da anlaşılıyor. Resimler de dikkatimi çekti arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Şöyle bir takım e, resimler de var kitabın içerisinde. Ben böyle resimli kitapları da çok severim. E, Sonny Boy diye bir kitap okumuştum ve bayılmıştım gerçekten. Harika bir kitaptı. Onu da sizlere önermiş olayım. Şöyle resimler falan var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kitap gerçeği yansıtan bir kitaptır diye düşünüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Ve bu kitap büyük ihtimalle savaş konulu bir kitaptır diye düşünüyorum. bin dokuz yüz kırk üç yılında geçiyormuş zaten kitap arkadaşlar. E, sayfalarından da yine şöyle resimlerinden de anlaşılacağı üzere yine büyük ihtimalle savaş konulu bir kitaptır diye düşünüyorum. Bir diğer merak ettiğim e, ve hediye gelen kitabım Aradığın Şey Kütüphanede Saklı. Ne kadar da beni yansıtan bir kitap yani. Aradığım şey gerçekten kütüphanede saklı.
Şöyle güzel de bir kapak tasarımı var. Bu kitabı ben Amazon'da çok satanlar listesinde görmüştüm. Bunlardan bu arada hiçbir kitap okumadım daha önce. İlk defa karşıma çıkmıştı. Bakalım okuyacağım inşallah, severim. Böyle tatlı bir kitaba benziyor. Diğer kitabım Uygunsuzluk. Şöyle göstereyim. Yine kapağıyla ve konusuyla ilgimi çeken bir kitaptı. Yine feminizm akımıyla da yazılan bir kitap aslında. Büyük ihtimalle öyle yazıyor zaten arka kapağında. Amerikalı eliş-, Amerikalı eleştirmenlerin feminist varoluş, varoluşçuluk ya da varoluşçu feminizm örneği olarak tanım, tanımladıkları yapıt diyor. Müzedeki tabloların tozunu almaktan daha fazlasını isteyen ve zengin bir adamla evlenen Victoria bir yandan kendi sanatsal kimliğini keşfederken diğer yandan toplum, dostluk, sadakat, evlilik konularını irdeleyen bir serüvene atılıyor diyor. Bu da yine bir kadının hayatını konu alan bir kitap. Büyük ihtimalle şöyle de ince bir kitap arkadaşlar. Şubat ayında vakit bulabilirsem bu kitabı mutlaka okumak istiyorum. Bunu da yine Şubat ayı okumak istediklerim listesine eklemiştim bu arada. Sonrasında arkadaşlar dünden önceki gün bana yine bir paket ulaştı ve e, böyle bir koli kadar kitap geldi. Yine hediye kitap geldi. Onları da size göstermek istiyorum. Şöyle bu şekilde. Aslında daha fazlaydı bu kitaplar ama birkaç tanesini ben ayırdım. Onlar çünkü benim okumuş olduğum kitaplardı. Daha önce videolarımda bahsetmiş olduğum e, kitaplardı. O yüzden onları göstermek istemedim. Göstermek istemedim. Bu ayırdıklarımı muhtemel okurum diye hani ayırdım ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Peter Stamm'ın yedi Yıl isimli kitabı De Profundis diye okunuyor sanırım, bilemiyorum ama kapak tasarımı da güzelmiş arkadaşlar. Şöyle kitaplı bir kapak tasarımı var. Güzele benziyor. Sonraki kitabım Lolita. Nabokov'un kitabı. Yine çok çok ünlü bir yazar diye biliyorum Nabokov. Yani daha önce hiç okumadım. Ama çokça gördüğüm, çokça paylaşılan kitaplardan bir tanesi. Bu kitapla ilgili eleştiriler de duydum arkadaşlar. Ben bayağı bir eleştiri duydum hatta ama bakalım ben sevebilecek miyim bilemiyorum. Okuyup yazarla tanışmam lazım. Öncelikle yazar hakkında bir yorum yapabilmem için, çünkü hiçbir kitabını okumadım daha önce. Yazarı bir araştıracağım. Ona göre okuma listeme eklerim. Biraz kalın da bir kitap. O yüzden hani belki beni zorlayabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Bu kitabı okuyanlar var mı aranızda arkadaşlar? Okuyanlar varsa yorumlarınızı aşağıya yapabilirsiniz. Ona göre ben de bir e, fikir edinmiş olurum en azından yani. Daha sonra Dişlerimin Hikayesi diye bir kitap geldi. Bu kitabı da yine çokça görüyordum. Birçok insanda. Yani merak ettiğim bir kitaptı diyelim yani. Görmüştüm.
Siren Yayınlarından çıkıyormuş. Kesin güzeldir diye düşünüyorum. Yani tahmin edebiliyorum. Bir diğer gelen kitap da arkadaşlar Yukarıda Ses Yok. Yine bu kitabı sizlere ben daha önce de göstermiştim aslında bir videomda ama okumamıştım. Galiba yarım bıraktım diye hatırlıyorum. O yüzden tekrar göstermek istedim. Belki önümüzdeki günlerde okuyabilirim yani belli de olmaz. O dönem o dönem belki e, o aralar belki hani bu kitabı okuma konusunda e, o dönem o aralar belki bu kitabı okuma konusunda motive olamamış olabilirim. O yüzden e, tekrar bir listeme eklerim. Tekrar okumaya çalışırım. Denerim yani en azından. Olmuyorsa da bilmiyorum arkadaşlar. Belki e, hmm, önümüzdeki günlerde tekrar bir e, bakarım arkadaşlar. Yani okuyabiliyorsam. Yukarıda Ses Yok isimli kitap. E, bu aslında daha önceden de başladığım ve e, bitiremediğim bir kitaptı arkadaşlar. Bakalım tekrar listeme eklerim. Bu sefer başladığımda belki beğenirim, bilemiyorum. Diğer gelen kitaplarım da bu şekildeydi arkadaşlar. E, son olarak gelenler bunlardı. Toplamda yirmi bir tane kitap gösterdim sizlere. İçlerinde merak ettikleriniz, okuduklarınız varsa yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. E, içlerinden bazılarını Şubat ayında okumayı planlıyorum. E, o yüzden içlerinde merak ettikleriniz varsa büyük ihtimalle çoğunluğunu e, Şubat ayında okumayı düşündüğüm için yorumlarımda en kısa zamanda gelir diye düşünüyorum inşallah yani. Benim sizlerle paylaşmak istediğim, sizlere göstermek istediğim ve tavsiyelerim bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni butonuna basıp bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.